Sıkma sıkma takım iki takım.
Vur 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 en arkadakine. bir, iki, üç. Düştü o. Drop'unuz geldi mi? Atın drop geldiyse. Benim gelmiş, çık.
Lan oğlum ben drop almayı unutmuşum. Ananı satayım, ben dimne aldım.
Aa, arkada adam var.
Aşağı atla.
Arkada çıkın çıkın çıkın. Geliyor bir takım. Herkese merhaba gençler. Yepyeni bir video ile beraber sizlerleyim. Bugün iki yüz elli euroluk turnuvanın yarı finalindeyiz. İlk ikiye girersek finale çıkıyoruz. Bakalım, çok dikkatli oynayacağız. Maça geçmeden önce de videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Abi bir ta tepede L'de sanki adam var.
Dikkat et.
Aynen arabanın orada, bak arabanın orada. Bekle, kırmızı arabada. Kırmızı arabada görüyorum. Bekle.
Kırmızı araba nerede ama?
Kanka önümde yüz yirmi.
Ha gördüm.
Adam bindiği gibi vuracağım.
Bizi gördü abi, o cover almış.
Göstermiyor hiç.
Cover aldı.
Takım gidiyor aşağı takım gidiyor kulağa.
Hani lan?
Sıkma sıkma takım bir takım.
Vur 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 en arkadakine. bir, iki, üç. Düştü o. Çok iyisin.
Bana gel. Bana, bana gel. Bana gel. Buz açtım. Arabaya dikkat edin ya.
Çıkın buradan. Çık çık çık. Siyah arabayı al. Çık çık çık. Siyah arabayı al. Öbürünüz de bir başka bir şey alsın. Bas buradan. Birini siyah.
Kırmızı arabaya binek.
Birini... La şerefsizler.
Lan siz sürün, siz sürün, siz sürün. Çabuk çabuk.
Drop'unuz geldi mi? Atın drop geldiyse.
Kasıyor.
Benim gelmiş, çık.
Lan oğlum ben drop almayı unutmuşum. Ananı satayım, ben dimne aldım.
Aa, arkada adam var.
Aşağı atla aşağı atla.
Arkada çıkın çıkın çıkın. Geliyor bir takım.
Hayır.
Ulan ağacın kilim geldi.
O ağacın arkası kaldı. Oğlum bu oyun sesi ne bu kadar?
Uy sağır oldum ben.
Aha. Buzda buzda Cemil abi vur. Lan buzda.
yetmiş dört dedi. Skyler at. yetmiş dört daha yedi.
Skyler yok.
Mermi yok.
Ah be, nasıl geçti oğlum?
İçeri girdi. Ulan onu rushlayak la, o bir kişi kaldı. Anam yok, iki kişi oldular.
Kaldıracak kaldıracak, hepsini kaldıracak.
Gitme gitme.
Benim killerim gelmemiş lan.
Loot'a gidelim abi, bir şey yok.
Kanka bende ara bitti lan.
Abi loot'a gidelim, mermi kalmadı.
Tamam gidin.
Ben de gidiyorum.
Hepiniz gidin.
Ananı satayım, yelek de patlamış.
Cenaze sakın düşme.
A V M mermisi varsa alırım ha.
Tepeye dikkat et.
elli altı mermim kaldı.
Aa çatışıyorlar.
Aa, çatışıyorlar lan orada.
Çatışıyorlar ha. Nasıl çekemiyorsunuz ya?
Yok oğlum, ne yapalım?
Söveceğim ha.
Ee, faktörden sıkıyor lan.
elli beş yedi düştü düştü düştü. Ayağına sıkabiliyorsanız sıkın. Bir tane daha vurdum.
Lan bana lan.
Abi benim düşürdüğümde hızlı bitirmem vardı.
Geldi geldi okul tarafı geldi. Okul tarafı geldi. Cün abi.
Bakıyorum.
Bak. Eğimde.
Göz... Kimse gözükmüyor lan.
Hah geldi kilim.
iki yüz on yönünde. iki yüz on, iki yüz on.
Tamam bakıyorum da gözükmüyor. Sıfırdan atıyor piç.
Vallahi onu da düşürdüm.
Uy. Yapıştı.
Yeleğim yok ha.
Ha gayret.
Neyse yetişmedim.
Lan çipiniz yok mu? Fazla çip yok mu?
Al al.
Ver ver.
Kanka çipi şimdi bu...
Hele ver ver. Ha?
Bir dakika bende yok çip.
Oo.
Ağır mermim bitti.
Ben sıkı...
Ya marketten alırız oğlum,
Alacak hani.
İstedim.
para yok mu hiçbirinizde?
Gel
Var var.
Para sıfır.
otuzluk atayım Can abi.
Az, ge- cenaze geçme oğlum ya.
Aa baba faktörden sıkıyor bize. Dikkat edin.
Of. Abi biriniz şurada durun işte bak.
Ya mer
Değiş
mer
Bir dur faktörün
Faktörden sıkıyorlar.
geçince yön gidiyor.
içinde çatışıyor abi ya.
Dikkat edin.
Üf, faktörün içindeler bak.
Tamam ne yapak oğlum, basacak halimiz yok. Çatışsın.
İnfo, bası, basak demiyorum ama info veriyorum ben.
Tamam görüyoruz oğlum, haritada görüyoruz zaten.
Çatıda değil adamlar.
Herkes olduğu yeri korusun.
Aşağıda zaten.
Sonra önümüze geçiyorsunuz, adamı sıkamıyoruz. Boşa mermi gidiyor. Oğlum bu drop'u kim? Buzu kim açtı?
bana sıkıyorlar kulaktan o yüzden.
Sıfır, hiç görüş yok.
Aha.
Nerede diğerleri?
Ve faktörün içinde çatışıyorlar.
Bak. Abi faktörler çıkacaklar indir abi buz kralı.
Hiç kıpırdamayın ha, gördüm.
Sen faktöriye bak Cün abi.
Ya yok.
Ya mouse çok hareket ediyor ya.
Cün faktöriye bakak.
Ma- Faktöriye bakın dörtlü.
Çıkartmıyor.
Aynı yerde durun bak, aynı yerde.
Az abi biraz sola kay.
Sakın hareket etmeyin.
Aa gel.
Sıkarken hareket etmeyin. Sadece otur kalk yapın.
Aa gel gel taşı var. Cün abi. Burada taş. iki yüz elli beş.
Tam siz Azat faktöriye bakın.
Bakıyorum.
Düşürdüm.
yüz sekiz yedi o. Oy faktörü birbirine girdi, çok kötü.
Ulan o faktörün içindekiler de var ya.
Kanka orayı çıkartmayacağız.
Aa evin içindeler, evin içindeler.
Tamam orası sende.
M V
Orası sende.
Clock bakıyor ha. Alana vur vur soldan alana gidiyor, alana gidiyor.
yüz yirmi üç yedi klok. Alandayız oğlum biz, sıkıntı yok.
Alana gidiyor diyeyim abi. Alanda beni izlemiyor.
Tamam gördüm onu.
Bak gidiyor, alana gidiyor. Ya amına.
Görünüşten çıktı. yüz yirmi üç yedi.
Faktörü bakıyorsunuz. Faktörü bana vuruyor.
Oğlum harbi faktörü bize vuruyor lan.
Faktörü gözükmüyor işte. Gözükmüyor. Hiç gözükmüyorlar.
İyileştirme baksanız iyileştirmeniz yok mu abi?
Onlar girdi alana.
Bak faktörü bize bakıyor ha, dikkat edin.
Kulağa girdiler.
Aa, adam indi.
Adam indi lan. Arkasında ananı satayım oğlum. Bu ne?
Adam bak tam yolun dibinde bekliyor. Dikkat edin.
İyileştirme bas. Bana iyileştirme bas. Abi adam dibimize girmiş.
Vur Az Azat abi
Size diyorum.
Beni kaldır cenaze.
tut Azat abi. Tut Azat abi.
Adam geriye çıktı. Klok vuruyor klok.
Adam soldan bak kayıyor. Soldan da var. Dikkat edin.
Bombalayacağım onu bekle.
Tamam arka bitti. Drop bomba geldi.
Canı yok, canı yok. Tut tut, canı yok.
Aynı yerde durmayın abi.
Bomba atacak, bomba atacak.
Aynı yerde durmayın.
Ben...
Tutuyorum, tutuyorum.
Bekleyin ben biraz şunları o bir koruyayım hele.
O dr dr şeyin orada var ha, marketin orada adam var.
Abi.
Mermi, mermi, mermi.
Ben...
Abi bu arkamızda kimse kaldı mı?
O burada var diye biliyorum ha.
Allah versin oğlum dur dört. Herkes şimdi iyileştirmesini.
Gerek yok mu abi?
Abi canlarınızı fullleyin. Al kit attım sana iki tane gel.
Ar cephanem yok. Ar.
Bende de yok artık. Yapacak bir şey yok.
Bende dokuz kit var. Bende dokuz kit var.
Kanka kitlerini atsana biraz.
Azat abi mermi at.
Atıyorum. Aa bak buraya attım. dört tane buraya attım.
Azat abi mermi at. Mermi.
Araya al.
Oğlum mermim yok, mermim yok.
Abi bir susun bak.
iki.
Kuluk da sıkıyor.
Al. Aşağı düştüm.
İnmemiz gereken, inmemiz gerek.
Aynen aşağıdan atla, aşağıdan atla çıkartmazlar. Aa loot var cenaze, loot var loot.
Aşağı atlayın.
Acil.
Aşağı atlayın abi. Aşağı atlayın. Şu arabayı önümüze cover getirsin biri önümüze.
Ya ula atacağım buza sıçayım.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır biriniz. Marta buz aç.
Hiç sarmıyor, sarmıyor.
Kanka salar salar.
Çık çık.
Buz bitti.
Hemen çık Marta.
Buz bitti, buz bitti.
Kanka.
Sıkıntı.
Çok kötü geliyorlar.
Hey ya, o adamların yeri efsane.
Ya ama kim ya, canı yok. Bana gelin ha. Gel lan.
Aha biri düştü.
Cenaze sakin cenaze. Sol solunda.
Yaparsınız da.
Açık verme cenaze.
O da düştü.
Bak o buzun arkasında aynen orada.
O da gitti.
Soldaki kaldı. Sol sol cenaze solunda. Sol bak köşe.
Sol kaldı bak.
Evin içinde, evin içindeler, evin içinde dur.
Ay köşede köşede.
Sakin oyna, ikiye ikiyiz.
Sakin tamam.
ikiye ikiyiz. Aa üç mer, son mermim. Çok iyi kullanmam lazım, dur. Çıktığı gibi vurmam lazım cenaze.
Cenaze.
Buzunu kıracaksın tamam mı cenaze?
Bekle bekle.
Oğlum cenaze köşede nasıl orada niye yatıyor?
Evet soldan çıktı bak.
Helal canı yok.
Aa yedi bir tane.
altmış üç yedi o.
Düştü bir alana. Bir alan düştü.
Kanka uzunu kullanma vakti geldi.
Tek kaldı tek.
Ya of ölmedi lan. Oğlum ilk başta Uzi dokuz sekiz vuruyor oğlum ney?
Ulan hele bak ya.
Ama güzel oyun oldu lan. Kaç kill? Birinciyiz her türlü.
Evet güzel.
on, on iki, on dört, dokuz kill almışım lan. Ama ne oynadım be.
Hasara bak hasara.
Hasarın ne? iki bin oğlum neyi var? Beni hiç ilgilendirmez.